Bansko sokaklarında Orhan abi, Nevin Hanım, Bilge Hocam'la birlikte geziyoruz. Ya şehir cıvıl cıvıl. Yani gündüzünün zaten efsane olduğunu söylüyorlar. Ama gecesi de cıvıl cıvıl böyle her yer zaten kayak kiralamacı, kayak malzemesi satan yerler, işte buz pateninden tutun şehrin merkezinde, şehrin merkezinden kayak merkezine de şey var, gondol var. Yani Kayseri düşünün ya da bir şehrinizi düşünün. Şehrinizden kayak merkezine gondolun gittiğini düşünün. Aynı öyle. Bakın buz pisti de şehrin ortasında böyle açık buz pisti de böyle. Gerçekten yani güzel, böyle eğlenmesini bilen, böyle gece işte alemi olan arkadaşlar için güzel bir mekan dostlar. Hadi bakalım, aksiyon bize bitmiyor. Hoşçakalın.